Yani burada şimdi bu hafta çok önemli. Gerçekten. Birincisi faiz indirimleri olacak mı olmayacak mı? İkincisi genel marketin son durumu ne olacak? Altlar hareketlenecek mi? Hareketlenmeyecek mi? Veyahut da artık yükseliş mi gelecek, düşüş mü gelecek? Gerçekten insanlar yön teyit edemiyor. Şimdi bu hafta volatiliteli geçecek. Muhtemelen de öyle gözüküyor. Volatilitenin yüksek olduğu haftalarda abi piyasada izleme moduna geçerim ben. Ben fırsat kovalamam. Çünkü hani bazı dönemler vardır kasayı korursunuz. Bazı dönemler vardır gerçekten kasayı büyütürsünüz. Ama şu an hangi dönemdeyiz herkes görüyor. 2 hafta önce herkes piyasadan siliniyordu. 5 gün önce kim girdiyse işin içine para kazandı. Bugün girenler zararın içinde. Bak görüyorsunuz dönemsellik her şey. Pardon, haftalık veyahut da aylık dönemsellik zaten marketin yönünü belli ediyor. Lower time frame'de yani 2 günlük fiyat hareketleri veyahut da 15 dakikalık fiyat hareketleri <clears throat> artık insanları çok düşündürüyor ama biraz daha da böyle uzun vadede bakalım ya. Uzun perspektif açıdan bir piyasayı yorumlayalım. Piyasanın gidişatını bir de öyle konuşalım. Çünkü şimdi adam geliyor iki yükselişte boğa geldi diyor. Veyahut da iki düşüşte işte rally geldi diyor. Ne oldu? Herkes paramparça. Neyse, çarşamba günü dediğim gibi çok önemli bir hafta. Çok önemli bir gün. Çok önemli ve özel bir gün. Şimdi Ether tarafı bakın. Ether'de benim teknikte gördüğüm şu an aslında bir range'in içerisinde. Yani bu bölgenin 4100 bandının şuyla şu bölge arası 4800 bandı. Yani burası bir akümülasyon bölgesi diyebilirim. Akümülasyon bölgesinin aslında güzel tarafı ne biliyor musunuz? Bak fiyat geliyor. Tamam, şuralarda takılıyor. Veyahut da şuralarda. Buralarda bir birikim aşaması oluyor. Yani Power of Three dediğimiz market base, rally days buralarda takılıyor. Öyle gidip geliyor. Burada işte kendine hareket ediyor. Bir şöyle bir böyle bir şöyle. Burayı topluyor. En son bakın inanın bana en son şöyle bir hareket oluyor. Tak şöyle bir mum görüyoruz. Bu mum ne oluyor biliyor musunuz? Girenleri çok güzel mutlu ediyor. Girmeyenleri de işin içerisinden patlatıyor. Sonra zaten buraların üstündeki kapanış ATH'ı hedefliyor. Yani aslında bir akümülasyon bölgesinde accumulation dediğimiz konfirmasyon yapılarını zaten gösterse market için bizim için çok güzel olacak. Gerçekten olacak. Ama biraz daha da sabırlı olmamız lazım. Çünkü hiçbir şey bitmedi. Daha hiçbir şey de başlamadı doğru düzgün. Evet belki işin yarısına geldik. Evet belki işin yarısına geldik. Ama daha bir önümüzde bir zaman var. Faiz indirimleri var. Bir kış gelsin. Bir marketi görelim. Şimdi dominans bakın. Bu bölgeyi belki 50 defa değil de 500 defa konuştuğumuz bölgeydi burası.
Neydi bu bölge? Marketin aslında kırılım yapısını belirten ve eski trendi burada kendince gösteriyordu market. Şu an eski trendin üstünde. SR flip yapmış, resistance yapmış, destek yapmış, support yapmış ya burada. Peki hocam burayı hedeflerse ne olur? Yani burayı hedeflerse muhtemelen şöyle şuradan bakarsınız, bakın daha aslında teknikte de görebiliriz de. En azından şöyle bir 58 bantlarına kadar geri çekilmenin gayet normal olabileceğini ben düşünüyorum. Yine diyorum bak, daha hiçbir şey bitmedi ama yolun yarısındayız da diyebilirim. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü total market bir aşırılık seviyesine gelmiş. USDT dominans gittikçe gidiyor. Her halükarda dikkatli olmak lazım. Gerçekten. Şimdi bakın USDT dominans buralar USDT dominans için yıllıkta baz alınan bölgeler. Hani buralar öyle basit konuşabileceğimiz bir bölge değil. Şimdi herkes diyor ki ya USDT dominans düşüşte. Tamam güzel. USDT dominans düşüşte ama şu an bir geri dönüş yaşanırsa USDT dominans tarafından ne olur? Çakarlar piyasaya. Gerçekten çakarlar. Öyle böyle de değil. Çok sağlam. Çünkü şurada bak bunu görüyorum ben. Birincisi. Şimdi şurada şu trend var. 1, 2, 3. Şimdi trendin üstünde kalmış, görüyor musunuz? Gördünüz mü? Burada trendin üstünde kalmış. Bu kötü bir şey yani. İyi bir şey değil. İyi bir şey olmadığı için böyle devam etmesi kötü olur. Anlatabiliyor muyum? Şimdi genel marketin son durumu bu arkadaşlar. Daha detaylı her şeyi profildeki linkten, Telegram'dan veya açıklamalardaki linkten, Telegram'dan da görebilirsiniz. Veyahut da dediğim gibi sabitlediğim videoyu izleyin. Öyle kanala girmeye çalışın. Bu hafta güzel değerlendireceğiz. Tabii videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, kendi görüşüm, kendi analizlerimdir. Herkese bol bereketli kazançlar diliyorum.